İkisi de kıran kırana Erbaa'nın hakkını verdiler. Hem kulüplerini hem de boylarını tanıyalım ama onlar tabii önemli baş pehlivan adaylarımız. Sezonun sonuna geldik ama yine Erbaalar bugün şu ana kadar kimse ayrılmadı. Çünkü biraz sonra final var baş pehlivanlarda. Önce seni tanıyalım.
Nadir Takı, Ankara Büyükşehir adına güreşiyorum, Orduluyum. Arkadaşımız tabii ki bize göre daha genç. Büyük ortadan yeni baş altına çıktı. Sezonun sonu dediği gibi herkesin kondisyonu o kadar iyi değil. Ama güzel güreş oldu. Bizleri burada yalnız bırakmayan Tek Rumeli TV'ye önce sizlere, daha sonra bizleri sabahtan akşama kadar yalnız bırakmayan eli öpülesi seyirciye çok çok teşekkür ediyorum. Her zaman yardımlarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz.
Nadir, seni de kutluyoruz. Çıkışta olan bir ismin var ama gerçekten kutluyoruz. Nerede bırakacağını da biliyorsun. Ama seni de kutluyorum. Gerçekten size yakışan bir güreş oldu. Seni tanıyalım. Biraz da ekrana dön bakalım.
Ben Antalya Kumluca'dan Orhan Okulu, Kumluca Belediyespor adına güreşiyorum. Burada Nadir abimle ustam sayılır. Bu sene yeni çıktım. Küçük büyük ortadan birinci olarak çıktım. Baş altında Nadir abimle yaptığımız maçta galip geldim. Çok mutluyum ve siz TRT Tek Rumeli TV'ye çok teşekkür ediyorum. Bizi hiç yalnız bırakmadığı için ve buradaki ayakta seyircilere çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadıkları, şu saate kadar ayakta izledikleri için çok teşekkür ederim.
O zaman biz de şöyle bir hep beraber bir el kaldıralım. İşte bizim değerlerimiz, işte bizim yüreklerimiz. Biz de güreşe dairinden herkesi inceliyoruz ama elimizden geldiği kadar onları da bu ekranlara taşımaya çalışıyoruz efendim.
Erbaa Güreş İhtisas Kulübü Başkanı Mehmet Özdilek, tabii Şükrü Kayabaş'la beraberiz. Sayın Özdilek, öncelikle kutluyoruz. Gerçekten 26'ya yakın baş pehlivan ve diğer boylarda rahmetli Hüseyin Şahin'e yakışır bir gün geçiyor. Neler söyleyeceksiniz?
Biz 22 yıldır bu işi yapıyoruz. Bu iyi bir tecrübemiz var. Bu senede Erbaalı çok değerli iş adamlarımız Hüseyin Özdilek, Yılmaz Kayalar, çok değerli milletvekilimiz Zeyid Aslan Bey'in katkılarıyla ve Erbaa halkının katkılarıyla biz devlet kurumundan hiçbir lira almadan bu işleri sadece halktan toplayarak yapıyoruz. Halkımız bu işi seviyor. 3 günde 100 milyar lira gibi para toplayıp bu güreşleri bu sene yaptık. Bu seneden itibaren gelecek yıl yeni yapılacak güreş sahamızda devam ettireceğiz. İnşallah bu insanlar koltuklarda oturarak bu güreşleri izleyecekler. Hemen bu seneden gelecek yılın hazırlıklarına başlayacağız. Erbaa Güreş Spor Kulübü bir kulüp olarak değil, bir okul. Futbolda geçen sene 4 kategoride şampiyon olduk. Amatörde Bal Ligi'ne çıktık. Güreşte ayrı bir öğrencilerimiz var. İnşallah birkaç yıl sonra dünya şampiyonları ve Avrupa şampiyonlarına da Türkiye şampiyonlarında Erbaa İhtisas Spor Kulübü'nün sporcularını göreceksiniz. Biz bir okul diyoruz. Aynı zamanda sporcularımızı yaz boyu spor akademisi imtihanlarına hazırlıyoruz. 3 yıldır 30'un üzerinde de spor akademisinde okuyan sporcumuz var.
Çalışmalarımıza devam edeceğiz ama halk bizi desteklediği müddetçe bu iş bayrak enmeyecek. Daima çıta yükselecek.
Peki biz de size başarılar diliyoruz Sayın Özdilek.
Ben de size çok teşekkür ediyorum Rumeli TV'ye. Gerçekten güreş bitmek üzereydi. Güreşi kimse hiçbir kanal vermiyordu. Bundan sonra inşallah baş pehlivanlarımız evlere kadar gelecek. Herkesin daha ilgisi, alakası olacak. Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Peki efendim, kolay gelsin. Peki Sayın Kayabaş, Erbaa'dayız, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Erbaa güreşlerin yapılmasında kulüp başkanımız Mehmet Özdilek'in çok büyük gayretleri var. Bu işe 3 ay önce başladı çalışmaya gerçekten. Türkiye'nin en ünlü baş pehlivanlarını getirdiği Erbaa seyircisi güreşi çok iyi biliyor. Sezonun sonu dolayısıyla burada güreşler muhteşem oluyor. Kalabalık zaten var. Şimdi Mehmet Özdilek kardeşimizi Erbaalılar desteklesin. Gerçekten bunlardan daha iyisini yapacaklar. Sayın Belediye Başkanımızın nezaretinde bu işler yürüyor. Mehmet Özdilek'e bizi buraya davet ettiği için teşekkür ediyoruz. Tek Rumeli TV'ye de candan teşekkür ediyoruz. Zaten yağlı güreşi her tarafa tanıtıyor. Gerçekten Erbaa güreşleri biraz önce gördüğünüz 26 tane baş pehlivanımız vardı. Şu anda 8 tane baş pehlivanımız güreşiyor. Biraz sonra yarı final olacak. Şimdi Allah izin verirse bir bayrak şovumuz var. Erbaa güreşleri dört dörtlük oluyor. Sayın Mehmet Bey'e ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ona başarılar diliyorum. Sağ olun.
Peki efendim, sağ olun. Tabii sizi bekliyorlar şu an madalya alan değerli güreşlerimiz var. Son olarak
Tokat'ın birçok ilçesinde güreşler yapılıyordu. Mesela Kocakavak güreşleri vardı. Asırlık zile panayırları vardı. Bunların hiçbirisi yapılmaz oldu. Tabii biz bu işi öncülüğünü yaparken belediye başkanımız Sayın Ahmet Yenihan'ı da unutmamak lazım. Bana şimdi soruyorlar işte öbür ilçelerde niye güreş yapılmıyor? Öbür ilçelerin bir Ahmet Yenihan'ı yok diyorum ve bunu tekrar burada da tekrarlıyorum. Belediye başkanımıza her türlü bize vermiş olduğu desteklerden dolayı da teşekkür ediyorum.
Peki. 2012'nin güreş ağası Adnan Şahin Erbaa, hayırlı uğurlu olsun, neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle herkese hayırlı uğurlu olsun. Biz güreş izlemeye geldik ama nasipte güreş ağası olmak da varmış. İnşallah memleket için hayırlı uğurlu olur. Seneye inşallah daha farklı bir şekilde buraya gelmeyi düşünüyoruz. Daha farklı bir etkinliklerle gelmeyi düşünüyoruz. İnşallah tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Peki. Tabii gelecek sene biraz daha güzel tesislerde olacağız. Evet. Ben sizi kutluyorum. Çıkmış olduğunuz yolda başarılar diliyorum.
Allah razı olsun inşallah.
Peki.
Herkese hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olasın.
Evet, muhteşem bir yarı final oldu işte. Ali Rıza Kaya, bir yandan da Fatih Atlı. Çıkışta olan Fatih Atlı biliyorsunuz 650. Kırkpınar'a damgasını vurdu. Aslında hepimizin favorisiydi. Ama o tabii güreşe yepyeni bir dinamik, bir dinamizm getirdi. Fatih, Ali Rıza Kaya ile gerçekten çok güzel bir müsabaka oldu ama sen güreşte çıkışta olan bir değersin. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle buraya sizlere çok teşekkür ediyorum. Ta buralara geldiğiniz için. Burada ustamla düştük. 4 kişi kala. İşte kurada böyle düştük. Usta çırak birbirine düşebiliyor. Şükürler olsun onu yenmek nasip oldu. Arka cebinde bir oyun saklamış bize karşı ama yapamadı.
Evet. Sen ne diyor?
Şimdi inşallah Edirne'deki rakibim Ali Gürbüz'ü, Altın Kemer Ali Gürbüz'ü yenip burada birinci olmak istiyorum. Nasip diyorum.
Yani şimdi bu isim büyük bir sorumluluk aldı. Seni fazla tutmak istemiyorum çünkü röportaj vereceksin. Evet. Bu sorumluluğunun bilincinde gelecek sene 651. Kırkpınar'a nasıl hazırlanacaksın?
Ben zaten 650. Kırkpınar biter bitmez bir dahaki senenin hazırlıklarına başladım. Allah kaza bela sakatlık vermedi takdirde İnşallah kemer alacağım Allah'ın izniyle. Bu sene olmasa bir dahaki sene, bir dahaki sene olmasa bir dahaki sene. Güreş hayatımız bitene kadar iddiadan kopmayacağız. Tabii ki kemer Ali Gürbüz'e de yakışıyor. Gerçekten iyi bir güreşçi, iyi arkadaşımız. Ama ben de bir kere altın kemer sahibi olmak istiyorum. İnşallah hayırlısı olur benim için. Size teşekkür ediyorum.
Peki. Peki sen neler söyleyeceksin?
Ben de size öncelikle teşekkür ediyorum. Ben geçen sene burada birinci olmuştum. Bu sene yine tekrarlamak istiyordum. Ama Fatih Atlı dediğiniz gibi bu sene Kırkpınar'da hem üçüncü oldu hem de en teknik güreşçi seçildi.
Maşallah diyor.
Tabii evet, kendi arkadaşımız, çırağımız. Tabii biz ustasıyız ama o bize, biz ona değil de o bize bir oyun saklamış. Çok teknik bir güreş geçti ama sonunda bizi yendi. Tebrik ediyorum inşallah. Ali Gürbüz'e final yapacak, onu da yener, birinci olur diyorum. Ne diyeyim teşekkür.
Peki o zaman şöyle bir el kaldıralım hep beraber. Tabii gelecek sezonda Minder'de de Ali Rıza Kaya 120 kiloda başarılı bekliyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Peki, çok sağ olun. Büyük ortada dereceler belli.